Evet sevgili arkadaşlar, Futbolun Matematiği YouTube kanalında yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu video içerisinde Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'nde son akşam oynayacağı maçla ilgili Perşembe gününün bir simülasyonunu yapacağım. Galatasaray için ilk 8 konusunda bir simülasyon yapmıştım. Şuraya ekliyorum. Çok beğenildi. Güzel yorumlar aldım. Ve o videoda söz vermiştim Beşiktaş ve Fenerbahçe için de yapacağımı. Bu video içerisinde Beşiktaş'ın simülasyonunu göreceksiniz. Kendi yazdığım hikayeyle. Ve bu yazdığım hikayede mantık silsilesinden kopmamış olacak. Videonun sonunda da Beşiktaş için olması gereken durumların bir özetini kısaca vereceğim sizlere. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, dakika 5 Porto Maccabi karşısında 1-0 öne geçti ve Beşiktaş maalesef bu skorla 25. sıraya geriledi. Dakika 10 bu sefer gol sesi Danimarka'dan geliyor. Fenerbahçe Midtjylland karşısında maçın başında bir gol buldu ve 1-0 önde. Bu skor Fenerbahçe'yi ekranın da dışına taşıdı. Beşiktaş 9 puan ile 25. sırada. Porto'nun maça golle başlaması hiç iyi olmadı. Dakika 15 Portekiz'de gol sesi. Rotasyonlu bir kadro ile çıkan namağlup Lazio maalesef Portekiz'de Braga karşısında 1-0 geriye düştü. Bu skor Beşiktaş'ı 9 puan ile bir sıra daha geriletti ve Beşiktaş an itibariyle 26. sırada. Dakika 20 Hoffenheim Anderlecht karşısında 1-0 öne geçerken Beşiktaş da maalesef Twente karşısında 1-0 geriye düşüyor. Bu skorla Beşiktaş 20. dakika itibariyle dibi görmüş durumda. Puan 9 ve sıra 28. Dakika 25 Ferencvaros ve Roma birer gol buldular ve puanlarını 12'ye çıkardılar. Beşiktaş 9 puan ile 28. sırada. Dakika 30 Midtjylland arka arkaya bulduğu 2 gol ile 2-1 öne geçiyor. Bu skorla Midtjylland ilk 24'e atarken kendini Fenerbahçe 17. ligden ilk 24 dışına çıkıyor maalesef. Beşiktaş halen 9 puan ile 28. sırada. Dakika 45 ilk yarının uzatmalarında sürpriz gol İngiltere'den Elfsborg Tottenham karşısında 1-0 öne geçiyor. Beşiktaş 9 puan ile 28. sırada. Dakika 48 ikinci yarılar hızlı başlıyor. Anderlecht Hoffenheim karşısında beraberliği yakaladı. Bu haberle Beşiktaş bir sıra yükseldi. 9 puan ile 27. sırada. Dakika 51 güzel haber bu sefer Hollanda'dan geliyor. Yok yok, Ajax Galatasaray maçından değil. İkinci yarıya fırtına gibi başlayan Beşiktaş Twente karşısında beraberliği yakaladı. Beşiktaş an itibariyle 10 puan ve 25. sırada. Dakika 55 İngiltere'den arka arkaya 2 gol haberi geliyor. Tottenham Elfsborg karşısında 2 gol buluyor ve 2-1 öne geçiyor. Dakika 60 gol bu sefer Portekiz'den geldi. Lazio Braga karşısında beraberliği yakaladı. Bu skor Beşiktaş'ın ilk 24 içinde yer almasını sağlıyor. Beşiktaş 10 puan ile 24. sırada. Dakika 65 Fenerbahçe Midtjylland karşısında bir kez daha beraberliği yakaladı. Fenerbahçe ilk 24 içine atarken kendini bu skor Beşiktaş'ı 10 puan ile maalesef 25. sıraya çekti.
Dakika 70, goller arka arkaya geliyor. AZ Alkmaar Ferencvaros karşısında 1-1 yaptı skoru. Frankfurt Roma karşısında beraberliği yakaladı. Beşiktaş 10 puan ile 25. sırada. Dakika 72, gol sesi İskoçya'dan. Rangers Union Saint-Gilloise karşısında 1-0 önde. Beşiktaş 10 puan ile 25. sırada. Dakika 80 ve Beşiktaş beklediği golü buluyor. Twente karşısında 2-1 öndeyiz. Bu skor adeta masayı deviriyor. Beşiktaş bulduğu bir gol ile diğer maçlarda herhangi bir değişiklik olmamasına rağmen 25. sıradan 15. sıraya yükseliyor. İşte Avrupa Ligi bu diyebileceğimiz bir gün bizi bekliyor adeta. Dakika 85, maalesef Beşiktaş'ın sevinci sadece 5 dakika sürdü. Twente bulduğu golle durumu 2-2'ye getirdi. Beşiktaş bu golle tekrar 25. sıraya geriledi. Gördüğünüz gibi Beşiktaş beraber olmasına rağmen 25. sırada defalarca bulundu bu senaryoda, bu simülasyonda. Dakika 87, Danimarka'dan gol sesi var. Maalesef bir kötü skor da oradan geliyor. Midtjylland 3-2 önde. Fakat bu ülke adına kötü, Beşiktaş adına iyi bir haber oldu. Beşiktaş taraftarı karmaşık duygular ile ilk 24'te olmanın sevincini, Fenerbahçe'nin ilk 24 dışında kalması üzüntüsünü birlikte yaşıyorlar. Dakika 90, Mourinho hiç Avrupa'ya veda etme niyetinde değil. 87. dakikada yediği gol ile birlikte sahaya sürdüğü Cenk Tosun maça girdikten bir dakika sonra golünü attı ve Fenerbahçe'yi beraberliğe taşıdı. Bu gol yeni takımı Fenerbahçe'yi ilk 24'e taşırken eski takımı Beşiktaş'ı ilk 24 dışına itmiş oldu. Dakika 90 artı 5, maalesef Beşiktaş Twente maçı bitti. Beşiktaşlılar üzgün, hazin bir şekilde elenmenin üzüntüsünü yaşarken o da ne? İngiltere'den bir gol daha geliyor. Ve Beşiktaş taraftarı arasında şaşkınlık ifadesi. Maçları sona ermiş olmasına rağmen puan tablosunda bir anda bir basamak yükseldiklerini görüyorlar. Gol Tottenham'dan. Tottenham Elfsborg karşısında skoru 3-1'e getirirken bu skor Beşiktaş'ı ilk 24'e, Elfsborg'u ilk 24 dışına taşıyor. Beşiktaş Elfsborg ile puanları eşit, averaj eşit, attığı gol 2 fazla olduğu için Beşiktaş içeride, Elfsborg dışarıda. Beşiktaş taraftarları Tottenham'a minnettar. Ve mutlu son, 24-25 Avrupa Ligi maceramız 3 takım ile Şubat ayına taşınmış oldu. Fenerbahçe ve Beşiktaş ilk 24 içindeler Galatasaray ile birlikte. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir senaryo, bu benim senaryomdu ve bu senaryo içerisinde her şey mantık dahilinde. Mantıklı olmadığını düşündüğünüz bir nokta varsa mutlaka aşağıda belirtin ki ben de bileyim.
Burada çıkaracağımız tabii bazı sonuçlar var. Beşiktaş berabere olmasına karşın ilk 24 dışarısında olduğu birçok senaryo oldu. Birçok gol Beşiktaş'ı ilk 25, ilk 24 içerisine taşıyamadı. Beraberlik olmasına rağmen buraya çok çok dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla Beşiktaş sürekli diğer maçları da kontrol etmek zorunda. Birazdan vereceğim hangi maçları kontrol etmek zorunda olduğunu. Ve sadece Beşiktaş'ın ne yaptığı ile ilgili değil, Beşiktaş berabere bitirdikten sonra diğer sonuçlarda Beşiktaş'ı ilk 24 içerisine taşıyabilir. Bunu da görmüş olduk. Son dakikada Beşiktaş maçı bitmesine rağmen berabere bitti. 24 dışındaydı. Son dakikada İngiltere'den gelen bir gol Beşiktaş'ı 24'e, Elfsborg'u 24 dışına taşıdı. Dolayısıyla ben burada Elfsborg maçının, Tottenham Elfsborg maçının Beşiktaş için en kritik maç olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş taraftarları mümkün olduğunca enerjiyi Tottenham üzerine gönderebilirler. Tottenham'ın Elfsborg'u ne kadar farklı yenerse Beşiktaş için o kadar iyi olacak. Eğer maçlar sonunda bununla ilgili bir durum yaşarsak bunun altında, bu videonun altında buluşalım. Ve şimdi Beşiktaş'ın senaryolarını bir şöyle bir özet geçelim. Kavramlar yerine oturmuş olsun. Evet, Beşiktaş mağlup olursa ilk 24'te tamamlamak için gerek ve yeter şartlar bayağı bir fazla ve zor. %99 itibariyle Beşiktaş ilk 24 dışında kalacak. O %1 ihtimal nerede ona bir bakalım. Ferencvaros AZ Alkmaar karşısında 4, Fenerbahçe Midtjylland karşısında 2, Roma Frankfurt karşısında 7 farkla mağlup olması gerektiğini bir kaydedelim. Ekrana koyalım onu. Porto'nun Maccabi karşısında 0, Braga'nın Lazio karşısında 1 veya 0, Hoffenheim'in Anderlecht karşısında 1 veya 0 puan almaları gerekliliklerini de yazalım. Şimdi bu üçlüden hiçbiri gerçekleşmezse, işaretlediğim üçlüden hiçbiri gerçekleşmezse Beşiktaş kesinlikle ilk 24'ün dışında. Bu üçlüden biri gerçekleşirse aşağıdaki üçlünün hepsi gerçekleşmesi gerekiyor. Yukarıdaki üçlüden ikisi gerçekleşirse aşağıdaki üçlünün en az ikisi gerçekleşmesi gerekiyor. Yukarıdaki üçlüden üçü gerçekleşirse aşağıdaki üçlüden en az biri gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi yukarıdaki üçlüler mantıklı ve makul değil. Ondan dolayı zaten Beşiktaş %99 ilk 24 dışında olacak yenilirse. Ferencvaros AZ Alkmaar karşısında 4 farklı mağlup olması çok olası değil. Fenerbahçe'nin Midtjylland karşısında 2 farklı mağlup olması pek olası değil. Roma'nın Frankfurt karşısında 7 farklı mağlup olması hiç olası değil. Dolayısıyla bunlar zaten gerçekleşmeyince başka bir sonuca bakmaya gerek yok. Beşiktaş ilk 24 dışında. Bunlardan herhangi bir gerçekleşse bile başka şartlar da var. Onlar da çok makul değil. Yani Porto'nun Maccabi karşısında 0 puan alması da makul değil. Braga Lazio karşısında 1 veya 0 alabilir. O okey. Hoffenheim Anderlecht karşısında da 1 veya 0 alması makul. O da okey. Yani aşağıdakiler olabilir. İki tanesi olabilir ama yukarıdakiler olmayınca zaten aşağıdakilere hiç bakmayacağız bile. Beraberlik olursa eğer, Beşiktaş berabere kalırsa Roma mağlubiyet, Ferencvaros mağlubiyet, Fenerbahçe mağlubiyet, Porto Mağlubiyet ya da beraberlik, Braga mağlubiyet ya da beraberlik, Elfsborg iki farklı mağlubiyet durumlarını bir not edelim. Eğer bunlardan hiçbirisi gerçekleşmezse Beşiktaş ilk 24 dışında kesin, beraberlik olsa bile. Bunlardan sadece birisi gerçekleşirse Beşiktaş ilk 24 dışında yine kesin. Bunların en az ikisi gerçekleşirse Beşiktaş ilk 24 içinde olacak. Şimdi buraya baktığımız zaman Roma Frankfurt karşısında mağlubiyet alabilir. Çok absürt bir durum değil. Ferencvaros AZ Alkmaar karşısında mağlubiyet alabilir. Kendi sahasında oynuyorlar ama mağlubiyet olabilir. Çok absürt değil. Yukarıdaki senaryolar kadar absürt değil. Fenerbahçe Midtjylland karşısında 0 almasını istemeyiz. Fakat bu Beşiktaş için bir avantaj. Onu da söylemek lazım. O da pek makul değil bence. Fenerbahçe Midtjylland karşısında mutlaka puan alacaktır. Porto'nun Maccabi karşısında 1 veya 0 alması bence pek makul değil. Çünkü Maccabi ile oynayacak. Maccabi'nin çok bir iddiası kalmadı. Porto galibiyet alacaktır o maçta bence. Braga'nın Lazio karşısında 1 veya 0 alması makul. Ve Elfsborg'un iki farklı mağlubiyet alması da bence makul. Evet, buradaki durumlar görece diğerine göre çok daha makul durum. Sevgili arkadaşlar, bu video içerisinde Beşiktaş için Perşembe gecesinin bir simülasyonunu yaptım. Perşembe akşamı maçlar bittiğinde ne yaşadık aga biz ya dememek için bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum ve arkadaşlarınıza da gönderin. Onlar da ne yaşayacaklarını önden farkında olsunlar. Bu ufak bir fragmandı. Buna benzer bir akşam yaşayacağız Perşembe günü. Tabi burada sadece Beşiktaş'ı ilgilendiren maçları oynattım. Diğer maçlarla ilgilenmedim. Yani ilk 8'e zorlayan, ilk 8 etrafında olmayan maçları ilgilenmedim. Ve aynı zamanda bu bir skor tahmini değil. Bu maç şu skorla bitecek, bu maç şu skorla bitecekten ziyade yapmış olduğum şey bu maç galibiyet olursa, bu maç beraberlik olursa Beşiktaş'a ne oluyor? Skorların bir önemi yok. Yani o maç 3-3 mü bitti, 2-2 mi bitti çok etkilemiyor. Etkiliyorsa zaten söyledim. Mesela Elfsborg'da yediği gol sayısı etkiliyordu, averaj etkiliyordu. Onu özellikle vurguladım zaten. Diğer maçlarda eğer averajı, gol sayısını vurgulamadıysam onun bir önemi yok. 1-0 ya da 3-2 bir farkı yok. Bu videoyu izlediyseniz maç sonuçları bittikten sonra burada buluşalım ve yorumlarımızı yapalım. Hangileri tuttu, hangileri tutmadı, ne oldu, nasıl oldu, ne yaşadık, hepsini görelim. Bu arada galibiyet durumundan hiç bahsetmedim. Galibiyette zaten bahar geliyor Beşiktaş için. Her şey güllük gülistanlık oluyor ve bir ara galibiyet durumunu gösterdim. Zaten masayı devirmişti. İlk 16 içerisine girmişti Beşiktaş galibiyet durumunda. Galibiyet mükemmel olacak Beşiktaş için. Beraberlik olursa da şansı oldukça yüksek ama bir ihtimal dışarıda kalabilir. Mağlubiyette %99 dışarıda.
Umarım iyi bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım güzel bir hafta olur, güzel bir akşam olur bizim için. Ve 3 takımla birlikte ilk 24 içerisinde yer alırız. Şubat ayında Avrupa'ya heyecanımız devam eder. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.